Oynayalım mı baba? Dur. dur. Baba hadi oynayalım oynayalım. Lan oğlum bir dur golü göremedim ya. Lan başlarım böyle işe ha. Eşek sıpası. Oy. Seni anneme söyleyeceğim. <laughs> Lan. Oy. Doğru dürüst yürü gevşek herif. Oğlum önüne baksana şapşik. Hey, saygı kalmadı bu gençlerde. İçme o zıkkımı, içme. Ben senin tipini beğenmedim. Oy anam, ay, sahip. Oy, gözüme sabun kaçtı. Oy, sabun kaçtı gözüme sahip. Neredesin? Oy, hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Ay. Evet, ilacımızı da içelim. Ne? Hey, i̇laç mı? Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay. <laughs> Oo, kiraza bayılırım. Gel buraya kiraz oluyor ya? Çok lezzetli görünüyor ama ağzıma gelmiyor. Sallanıp duruyor. O kirazı yemesi biraz zor galiba. Nasıl yiyorsunuz siz bunu? Ha yaşasın bir balık buldum. <laughs> Vay, yavruya balık. Yapma. Vay Muzaffer abi. Özledim seni ya. Lan oğlum sen kimsin lan? Lan ne Muzaffer oğlum benim adım Bobby. Hey, Bobby mi? Ha, o zaman durum farklı. Oy. Sana kaç kere bıçaklarla oynama dedim. Dedin mi? Vallahi hatırlamıyorum. Amanin bu da kim? Oy. Ne biçim bir kedi bu ya? Allah Allah. Dost musun düşman mı? Çabuk söyle. Dundu kaldı. Robot mu bu acaba? Aha robotu yendim. Yendim. Robotu yendim sahip. Aha. Tekir hadi bakalım banyo zamanı. Oy. Banyo yapmak istemiyorum ben ya. Banyo yapmak istemiyorum. mi yok. İstemiyor. Uy Benim Aram Uy topum Topu versene kedi Lan çekil git benim topum bu Vermeyeceğim diyorum sana benim topum bu benim topum benim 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 Hey ben de oynayacağım Oğlum ne diyorum sana ya Allah Allah patlatacaksın sonra Paylaşmasını bilmiyorsun kedi Ya vermiyorum işte ya benim topum bu benim canım topum Hey paşa kediyle poz vermeyin Of! Kanka yemek nasıl ama? Vallahi ben bayıldım ha! Oh, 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 oh. İşte oldu. Biz kediler çok kolay öğreniriz. Sanırım tuvaletimizi yaptıktan sonra tuvalet kağıdını böyle döndürmemiz gerekiyor. Pamuk. Lan başlayacağım şimdi. Bütün buzdolabını silip süpürdün zaten. Şuna bak ya. in oradan. Lan inmiyorum Çek. Oğlum ne uyuz bir kedisin sen ya. Lan karnım aç benim. Tırmak. Hadi kalkma vakti. Neredesin? Hoppa. Ya, uy, ya kalkmayacağım ben. Uyumak istiyorum. Git başımdan. Ya sabahtan beri uyuyorsun. Öğlen oldu. Hadi kalk. Ya beni rahat bırakır mısın? Birazcık daha uyuyacağım. Gıdıklarım. Nimiş pati, hani işte burada. <laughs> ya yapmasa da ya. Bakayım yaramaz kuyruk neredeymiş? <laughs> e, bu arada kahvaltıda sucuklu yumurta var. Ne? Sucuklu yumurta mı? Ben iki tabak yerim. E, ne oldu şimdi? Aç gözlü kedi. <laughs> Uzak dur benden tüysüz. Deşik <laughs> teknikler biliyorum. Senin tırmıkma ayağı yaparım. Karate biliyorum. Judo biliyorum. Fuji su biliyorum. <laughs> hey, kavga etmeyin bakayım. Oğlum saçmalama. lan hiç tadı yok bunun. Ne gazozu ya? Oğlum çek şu koca kafanı da senin tadına bakayım bir. Dur. Oy. Oğlum çeksene kafanı. Ne oluyor ya? Allah Allah. Lan oğlum bu da su. Boncuk. Boncuk. Ne? Gel bakalım ne? yemek zamanı. Yemek mi? Geldim geldim. Oy. Oy. Neredeyim ben? ya vallahi bu ne komik bir oyun ya böyle bunu yakalamak çok eğlenceli bir şey vallahi oyun. şimdi yakaladım seni yani bu şimdi kafamda sinek gibi dönüp durunca benim de başım dönüyor yani bir gülme geliyor insana <laughs> Paşa yemek ister oy, misin oy, oğlum oy, al oy. al yarın da yersin Hah, öbür gün de ya. yersin bu hafta komple yersin paşa. Yer, Zaten bu ay evden çıkamayız. Bu ay da yersin. Sanırım delirdi. De de oğlum hepsini. kaç. Vah zavallı sahip bana bayram açlığı vermeyi unutup uyuyakalmış. Ama hiç zahmet etme ben kendim bulurum. Hem i̇şte burada oh, tadı da güzelmiş. Oo, oo iyi para, iyi para. Hop, düşme. <laughs> Ya ben çalmadım diyorum sana ya. Gel hadi barışalım hadi. Ya çek ellerini Kuntiz. Bütün mamayı yemişsin. Önce kendinikini yemişsin sonra benimkini almışsın. Ya vallahi yemedim ya. Allah Allah sen kime inandın? Ya git buradan. Vallahi konuşmuyorum seninle. Küstüm seninle. Ya vallahi küsme ya. Ben yanlışlıkla aldım senin mamanı yani. Hepsini yemeyecektim. Ödün çaldım ben onu. Ya nasıl yanlışlıkla aldın ya? Ya oldu bir kere işte. Hadi öpüşelim barışalım. Ya yürü git ne öpüşmesi barışması ya. Çekil git. Ya, ya sen hep beni suçluyorsun ama. Yani yemeğin hiçbir suçu yok ya. yemeğin de suçu var bence. Oh çok lezzetliydi vallahi şimdi bak hatırladım yemek Kendine çok gel. lezzetliydi. Oh, ya yok artık şimdi de beni mi yiyeceksin aç gözlü rakun. Ya zaten ben yanlışlıkla senin yemeğin üstüne düşmüşüm. Vay haber psikolojik şapşik. Ne oluyor ya? Bu kucu kucu son zamanlarda iyice kafayı sıyırdı. 3 2 1 yemin ediyorum tam bir arıza. Oy, bu ne ya? Oyuncak bir köpek. Ne kadar gerçekçi. Hareket ediyor sanki bu. Galiba bakayım. Oy, anam oluyor lan. Abi, abi ben seni şey zannettim. <laughs>